Merhaba arkadaşlar, şu an fotoğrafımı birazdan göstereceğim.
Videosu. Şut ve gol değil mi?
Arkadaşlar şu an biraz küçültelim.
Şut olmadı arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya. Elim kaydı.
Arkadaşlar şu an motor oyunumu görüyorsunuz.
Son olarak son pas.
Böyle. Şu an ben yeni indirdim oyunu.
Şut. Ya gol mü? Değil mi?
Arkadaşlar ben çok iyi oynuyorum bazen.
Şut. Ya. Arkadaşlar olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Çok zor şutu.
Ben şu an sürüyorum arabayı. Ya motoru.
Arkadaşım geldi çok Şu.
Şu an tek motoru olan biziz. Arkadaşlar frene basacağız. Ay iyi ki arabaya çarptık ya.
Arkadaşlar olmadı.
Ön kaldırma falan var arkadaşlar.
İki dakika bir dur.
Korna da var.
Nasıl yüzünü gösterdi?
Arkadaşlar bir saniye videoyu durdurmam gerekiyor.
Ama o bir milyona var ya, neler alıyorduk la.
Arkadaşlar iki dakika yüzümü göstereceğim.
Aa arkadaşlar çarptık ya.
İki dakika o yüzden şu şeyde arkadaşlar yüzümüzü gösteriyoruz.
Arkadaşlar çarptığımız için biraz durdurmam gerekiyor.
Dur bir pas. Arkadaşlar yüzümüzü gösterme, dur. Şu şut ve gol oldu.
Ön kaldırma arkadaşlar biraz çalışmayabilir.
Şimdi göstereceğim arkadaşlar yüzümü.
Şu an onda doluyor.
Aha arkadaşlar gösterdim.
Arkadaşlar oyun harika bir oyun arkadaşlar.
İşte kuzenim C N F bu.
Ondan aldık. Bu popkekler var.
Bu.
Onu kimse
Ah yine çarptık ya.
Arkadaşlar işte o da ne oynuyorsun C N F?
Motor.
Motor sürme oyunu oynuyor.
Arkadaşlar şu an yüzümü kaldırmak zorundayım.
Böyle Aa, dayım geldim.
Arkadaşlar
İki dakika şu an hiçbir şey yapamıyorum.
şu kadar arabalarım var. Bunu istesem alabiliyorum da şeyim yok.
Bu sefer kazandık. Yüz göstermek işe yaradı. Dur be arkadaşlar, bir sürü şeyim var.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an benim hiç abonem yok.
Burası. Bunlar böyle.
Arkadaşlar şu an hmm, arkadaşlar şu arabayı işte ben bu arabayı arkadaşlar çok istiyorum almayı ama on beş şey gerekiyor.
Biraz daha büyüteyim mi?
Ama para biriktireceğim arkadaşlar. yetmiş milyon alacağım. on beşte yapacağım.
Büyütmem lazım. Böyle olabilir. Şuna dayımlar falan konuşuyor.
Bu artı iki can arkadaşlar. Artı üç can da var. Arkadaşlar mesela bunu hiç alamıyoruz.
Falan. Misafirlikteyiz de o yüzden. Şu
Efeler, amca geldi, dayı geldi.
dayım geldi de.
Arkadaşlar benim annem söyledi.
Gol iki vuruşta amcam dayım.
Amcam geldi de.
Anne, çok o şeyinde amcası almaktadır C N F'nin.
Ben kardeşlerim biraz konuşuyor da. Arkadaşlar bu oyunun adını direkt size vereceğim. Burada arkadaşlar güçler falan var. Mesela valim eldivenler falan var.
Arkadaşlar bu oyundan sonra da şey göstereceğiz.
Rengini de bura, ben rengini buradan değiştirebilirsiniz.
Maç oluyor.
Kale boş.
Arkadaşlar babam gel maç izliyor da.
Boş kaleye gol attı Türkiye. Çok seviyorlar.
Arkadaşlar maç izliyorduk da.
Kerem güzel hocam mal ya.
Amcam gibi falan, biz de maç izliyoruz.
Çok direkt. Kaleci de gitmiş oraya.
Maç çok güzel, onu da izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar oyunun adını size vereceğim.
Şu an yayında.
Az önce de kafa golü kaçtı.
Arkadaşlar şurada kader.
Aha.
Arkadaşlar şimdi Minecraft'a mı geçsek ya?
Olmadı ya arkadaşlar, burası çok zor.
Arkadaşlar Minecraft'a geçelim biraz.
Ya oraya niye vuruyorsun? Hiç anlamadım ya, bu ne?
Arkadaşlar yüzümü tekrar gösterdim.
Vuruyoruz ve gol vurduk.
Ahmet Efe biraz susar mısın? <laughs>
Susamam.
Arkadaşlar kanalımın adı Cihan Efe. Fotoğrafta da kardeşimin ismini koyduk.
Arkadaşlar benimki benimki de Icardi.
İsterseniz izleyebilirsiniz.
Icardi'nin foto Galatasaray fotoğrafını koyduk. Vurdu ve şut ve
Arkadaşlar şu benim en güzel modum.
Gel vereyim, gel sen al gel.
gol.
Gel hangisini istiyorsan vereyim gel.
Vuruyoruz.
Yani adam biraz konuşuyor arkadaşlar.
Vur vur. Oraya niye olmuyor? Ve gol vurduk.
O zaman ben de bu çocuklara veririm. Size vereyim mi gençler topladığım?
Annem diyor.
Size mi vereceğim hadi
Arkadaşlar şeyimi
Arkadaşlar tekrar video başladık.
ne istiyorsun?
Biraz duraklamam gerekiyordu.
söyleyeyim mi size?
Ha? Neyle?
Kaç şeyim varmış? Şurada iki dakika. Dok şey.
Neylerle oynamak istiyorsun? Odadakilerle mi? Kuzucuğum onlar elinizi keser elinizi. Bak bak benim
Arkadaşlar şunu
Ücretsiz beş.
ya demin
oynatayım. <laughs>
Bir.
alırken elimin bir yerini kesmiş.
Annem konuşuyor, elini kesmiş.
Onun aha aha bak bunlar bak. Sana verirken kes. Onun kenarları keskin.
Arkadaşlar bu
Ben o yüzden eline zarar verir diye.
maça mı girelim?
Korkuyorum sana bir şey olur diye.
Maça girelim.
Ben Minecraft'a girdim tekrardan.
Ve oyuncaktan bir şeyler vereyim olur mu?
dört dakika oldu bu arada.
Bakalım mı bir?
Arkadaşlar
Gel bir bakalım hadi ne varmış.
Ma Minecraft'ın
Bizim sesimiz de mi gidiyor?
annem diyor. Minecraft'ın da ikinci ikinci bölümü geldi.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı ve bir yorumlara güzel olmuş mu olmamış mı yazmanızı istiyorum.
Ben biraz değiştirdim. Buradan başlıyor. Niye? Bizden başlıyor. Onlardan başlasın. Biz o kadar iyi oynuyoruz ki. Atıyoruz ve piu, attık. Pas.
Arkadaşlar biraz kırmış olabilirim.
Pas. Pas. Hayır. Kayalım mı arkadaşlar şimdi? Alın. Aldık.
Arkadaşlar şu an oynuyoruz.
Şut. Yok, gol değil arkadaşlar.
Gizli bölmem de burada arkadaşlar.
Koş koş koş. Bu niye olmuyor?
Gizli bölmemi kapatmamışız.
Yanlışlıkla geldi. Pas.
Ya ben de hep yanlış yere çeviriyorum.
Geri pas attık. Pas.
Arkadaşlar canlı moda girebilir isterseniz.
Pas. Pas.
Girelim.
Ver annesi.
Pas.
Gel bakalım.
Pas.
Ha bak bak.
Şut. Ya gol değil arkadaşlar.
Arkadaşlar yanlışlıkla çıkmışız.
Ama bu kaleci değil ya arkadaşlar. Hayır ya arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an oyundan çıktım.
Orada, orada çok kötü şey oluyor.
Arkadaşlar isterseniz videoyu bitiriyoruz şu an.
O da tuttu. Pas.
İsterseniz yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz.
Arkadaşlar part ikisi de gelecek.
Bay bay.